Ellerin boş döndün evine, erkeklik yaparken aldın eline.
Evet arkadaşlar, 4000 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu 4000 abone olmam için çok uğraştım, çok çabaladım. Kanalı boşladık vesaire. Tekrardan devam ettik. Yani bayağı bir yollardan geçtik arkadaşlar. Yaşadığım komik anları vesaire, böyle güzel anları kesitlerini birleştirip sizlere sunacağım. Arkadaşlar 4000 kişiye selam olsun. Geliyoruz gümbür gümbür.
Oh my god arkadaşlar.
Mami ile birlikte evet.
Ha, siz burada mıydınız?
<laughs> Vay amma. Ama o gül hiçbir şeyi fark etmez kardeş. Hadi görüşürüz. Anasını.
Abi yani ağzını bozacaksan olmaz böyle video iptal o zaman.
Oğlum nasıl vuruyorsun? Ben bir tamam. Bura boşluk, bura boşluk, tamam. Şunla şunu koyacağız da dur neyse alt. Neyse 53 düşmem herhalde kanka ben ya. Ben mi düştüm? Ananı avradını. Oo Memo. Gel gel.
Aman aman aman.
Oğlum nereye geldik amına?
Eseceğiz.
Abi benim mermim niye gitmiyor? Ben bu Gabe'ına yazmam lazım mail.
Ben ölmedim.
Daha böyle bak.
Öyle dünya yok ya.
Bak amına. Öleceğim öleceğim öleceğim. Oğlum yemek niye yiyemiyorum ben? Hata veriyor. Abi neyse arkadaşlar, daha araba alamayız abi bu paraya. Abi niye direkt... Ben basmıyorum ben şu an gaza. Baksana ben basmıyorum şu an arkadaşlar. Ananı avradını, ananı avradını. Çok iyi lan, vurma.
Adam ya, adam ya.
Aileyiz aileyiz diyor ama hep paraları sen harcıyorsun.
Dümeni ben tuttum.
İşin raconu o.
Abi dur, abi yapma.
Lan hadi çık oradan ha.
Ben yılbaşı gecesi etkinliğimizi buldum Minecraft.
Ben bunlarla iş yapmam ya.
Bak bu da Atatürk Koyarajmayı Beşiktaş logosunu koymak demiş. Burası da ooo dayı sen ne anlatıyorsun?
Hep şov yapıyor bunların.
Oğlum adam kürek kazma her şey. Kar küreme aracıyla geldi ibne. <laughs> Ben o Atilla'yı attım aşağı bu arada. Aa atamadım. Lan Atilla kaç, Atilla. Araba. Ne olacak?
Dorse buga girdi daha doğrusu, ben girmedim.
Aa, <laughs> uçtun amına koyayım.
Ama şimdi ben de girdim.
What the fuck yapıyor sana? Hayırdır lan kahpeyaz.
He.
Bir sana kanal
Ananı oğlum niye durdu o? Bak taramaya geçecekler ha bizi. Oğlum polisler geldi 3-4 tane kanka ya.
Benim araba orada mı?
Evet.
Arkadaşlar niye bana silah çektin?
Ben silah çekmedim ki.
Kardeşim ben bunlarla iş yapmam ya.
Bana burada bir kişi silah çekti. İki kişiydiniz. Derin abi.
Yok. Bloğun adı ne? Black Conrad. Bu şekilde gördüğünüz gibi yaptık. Siyahta da hiçbir şey belli olmuyor. Bir kere kaydıralım bence geriye. Çok. Abi bu sefer de hiçbir şey satamayacağız amına.
Altıda toka var.
Ver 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 ver. Çok çok neyse.
Biraz araba çoğunluğunu yine yükseltse miydik? Oğlum çok iyi sıkıyoruz şu an. Biraz odaklanacağım arkadaşlar. Adamsınız. Şöyle güzel güzel aralara gireceğiz. Hadi bakalım.
Yani sıkıyoruz sıkıyoruz geliyorlar.
İletişime geçtiniz mi? Hay amına.
Ne oluyor oğlum şu dışarıda ya? Ne oluyor arkadaşlar? Favela mı?
Evet.
Beyefendi bey 60 mı aldın oğlum? Baba ben yokum o yarışta.
Aykan abi alırsın alırsın.
Yo burada viraja ben alamıyorum ya. Oha biri uç.
Buradan sıfırda kalk. Ben sence kalk tamam. Durun. 3, 2, 1 bas. Otur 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 otur.
Araba çok ağır oğlum ya.
Ağlama hadi oyna.
Bir sürü oyun var arkadaşlar bu arada, baya güzel büyük bir sunucu. Değil mi?
Kasalar mı ya?
Hayır. Taba basar mısın? Ne kadar aktif. Kaptiv hayatında o kadar aktif.
Envanteri boşaltalım.
Paramı geri istiyorum.
Boşalttık hocam, bekliyoruz hadi.
Bakalım bakalım bakalım. Uy. Aykan's YouTube kafası. İşte bu.
Nasıl, nereden sıktım sanki?
Zaten alırsın sen birazdan, benden öleceğim. Onun
Belki iyi de yaptı. Çünkü orada bir katliam olabilirdi.
Kısa VP verelim. Hem makara olur. Bakayım bak bak nasıl geliyorlar, bak bak. <laughs>
Bekliyoruz.
Şimdi kankam hazır mıyız? 3, 2, 1 attım. Kim aldı? Kim aldı? Ah, Lark aldı. İlk şampiyonluğu, Ziraat Kupası ve Avrupa şampiyonluğu, işte hangisindeyse. Neden 23? Kardeş dediğinizi duyar gibiyim. Kaplumbağa
Kaplumbağa Nirendos.
İmamını lan ileri çıkarın. Aşkın golün güzelliğini kesiyorsunuz mu? Ba çakarım. Affetmem. Yetiş kanka. Hadi gelsinler mağaraya da ben vurayım şunları ya.
Makine mı geçti? He. Aykandayım kanka. Aykandayım daha.
Öldürüyorum lavukları. <laughs> Bir şey bulamadım ya. Ben patladık abi biz ya. Aa ben de buldum. Bak ağladım biraz. Görüyor musun? Biraz ağlamaya buldum.
Lan öldüm lan yine. Aykan abi çok benim olduğum yere git.
Hiçbir şey almama gerek yok arkadaşlar. Rahat olun. Abi nasıl? Arkadaşlarını bekledi. Barış Alper müthiş sıyrıldı. Verdi pasını. Hakan. Hakan çekemedi ve pas da veremedik.
Hay anasını satayım ya.
Barış Alper orada güzel sıyrıldı. Aa arka lastik git patlamış. Bura ne ama? Oha oğlum araba uçuyor lan. Dünyanın en büyük kazasına hazır mısınız gencolar? Ne gördük ki misal. Oğlum araba hiçbir şey olmadı ya Oğuz'la. Uçuyoruz. Aşağı uçtuk amına. Abi çok zevkli namussum. Baba Piro. Hop. Sağa geçtik herhalde, bilmiyorum. Oğlum Vandal al. Oğlum niye ölüyoruz? Lan ölüyoruz.
Abi 10 numara mal.
Skorum var.
Hadi geçebilmen için.
Oğlum 45 geçti, kırmızıya aldı beni. Salak.
Evet.
Easy ben. Lan nasıl lan? Oğlum kick yedim amına koyayım. Bizim adam siktir. Öldü. Ananın oyunu.
Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Neyse arkadaşlar, yani daha çok böyle gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Gasp edildik. Bize arkadan girdiler. Yani o yüzden sıkıntı yok. Buradan yürüyerek ta gideceğim şeylere kadar. Hayırlısı artık. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.